Selçuk Bayraktar'ın yaptığı iş bence devrimci bir iş. Büyük iş yapıyor. Yani savunma sanayisinde, e, teknolojide e, Türkiye'nin beyni oldu. Yani Türkiye'nin El Cezeri'si vesaire oldu. E, o açıdan kendisi tebrik ediyorum. E, yani büyük iş yapıyor. Yani her e, alana el atmak istiyor gerçekten. Sosyal medyadaki yani ismi tartışılabilir. O, o oraya takılmamak lazım. Belki de daha büyük uluslararası bir şey düşünüyorlar. O yüzden Next diye X oldu ya, yani biraz da onunla dalga geçmek için e, belki de e, vesaire, onunla e, yarışmak için bilmiyorum.
O yüzden.
Yani bunlar tartışılabilir.
Keşke.
E, ama e, ilginin e, yani işte iki aya yaklaştı. E, ilginin az olduğunu görüyorum ben. Yani ben gerçekten beş yüz bin.
beş yüz bin küsur kullanıyor.
Yani beş yüz bin bence ürkütücü bir rakam. Çok üzücü bir rakam. Yani bunun derhal e,
beş yüz altmış bin olmuş yönetmenim söyledi.
öyle mi?
beş yüz altmış bin imiş.
Çok az yani bence.
İki ay için çok az. Evet hocam.
E, yani en az üç dört milyon olması lazımdı. En az e, üç dört milyon olması lazımdı. Ama bilmiyorum çünkü şey yok. Bakın burada bir dil var. Nezaket var. Nezafet var. Yani dolayısıyla bir, bir ruh çıkabilir. Yani buradan sosyal medya dili, yani ruhun olduğu, kardeşliğin olduğu, paylaşımların olduğu, yani gerçekten e, çoluğun çocuğun rahat bir şekilde insanların ailecek e, girip çıkabilecekleri, beslenebilecekleri, yani ansiklopediler, şunlar bunlar vesaire vesaire, yapay zeka üzerinden e,
Öyle mi? Şey olabilir mi hocam? Çok pardon. Şimdi Selçuk Bayraktar yaptı ya bu işi.
hı.
Şimdi beş yüz bin kişi de kaydoldu. beş yüz altmış bin kişi. Ee, beş yüz altmış bin kişinin hani aynı düşünce yapısı etrafında e, düş, aynı düşünceden insanlardan oluşmasıyla o nezahetin oluşması gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani herkes geldiğinde yine karışır mı orası?
Yani öyle bir algı var. Ya bence e, şöyle, e, yok yok gelsin.
Twitter'a döner. <laughs> Gelsin.
<laughs> Şöyle ki yani biz derviş insanlarız, yani Anadolu insanları. Yani dolayısıyla e, insanlar gelsinler e, ama oradaki nezaketi ve nefa, ne, nezafeti görsünler.
Ve bozmasınlar.
E, yani gerçekten nefis bir ortam var, nezih bir ortam var. E, bunu gördük yani ilk başlangıç olduğu için vesaire vesaire. Ama insanların e, lütfen e, girmeler lazım. Yani bir şekilde orada varlığımızı göstermemiz lazım bizim. Yani yoksa yok oluruz. Bakın altını çiziyorum. Yani dünya sosyal medyanın etrafında dönüyor. Sosyal medya kitlelerin afyonu. Bu kadar.